I really think you should.
Royalistan kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Anıl. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine Clash Royale oynayacağız. Ee, bu domuz binici elektro büyücülü desteğiyle şimdi yaptım desteği ve daha hiç savaşa girmedim. Ee, bu de, e, bu video karne moral videosu olacak açıkçası yani. Ee, bildiğiniz gibi cuma günü, yani bugün karneleri aldık. Yani umarım herkesin karnesi iyi gelmiştir. Benimki takdir geldi. Yani şöyle bir savaşa gidelim. Savaş yaparken de anlatacağım. Ee, arkadaşlar e, mesela şimdi e, bu arada cumanız da kutlu olsun arkadaşlar. Namaz kılanlarında, yani cumaya gidenlerin de namazını Allah kabul etsin. Ee, şimdi tamam abi. Ee, arkadaşlar eğer mesela şimdi çok bilmişlik yapmayayım ama yani teşekkür aldıysanız gerçi e, üzülür müsünüz bilmem ama yani çok da fazla üzülmemeye çalışın çünkü bir saniye. Hop. Babayı almış olabiliriz şu anda. Hayır hayır hayır. Heh, tamam. Ee, yani çok üzülmeyin ve üzülmeyip yani ben daha iyisini başarabilirim diye düşünün yani. Daha iyisini başarabilirim diyeyim ve daha çok çalışın. Ve e, istediğiniz şeyi almaya başlayın yani. Daha yüksek notlar almaya başlayın. Çünkü eğer siz üzülürseniz daha da çok notlarınız düşer üzüldüğünüzden dolayı. Çünkü moralde çok etkiliyor böyle şeyleri açıkçası. Yani ben öyle düşünüyorum. Yani psikolojiniz bozuk olursa sınavlarınıza kötü düşer. Ee, sonra ha, bir de arkadaşlar bir konu daha var. Ee, sesim cızırtılı geldiği için, yani şu anda cızırtılı geliyordur büyük ihtimal. Yeni mikrofon alacağım. Ee, kulaklıklı mikrofon ya da başka bir şey. Tamam abi. Desteğe şöyle bakın buradan da cız. Bunu çok rahat bir şekilde temizleyebiliriz. Fakat eğer adamın elinde çarpma varsa kulemiz gidecek. Yok. Ve baya baya iyi. Ve aşırı kupa düştüm deste deneyeceğim diye. Abi seni şöyle bir gönderelim. Çarpmayı da tutalım elimizde abi. Yok. Atmayacağım. Şu an harcayamayacağım. Şu an hiç gerek yok. Adama desteği yok lazım ama abi. Hop.
Sen buraya gel bro. Hop. Hop hop. Bro hayır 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 hayır. Dırırı. Hop çat. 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 Çat çat. Hep böyle oluyor abi. Hep böyle oluyor ya. Bileydim böyle olacağını. Ee, bu arada arkadaşlar ne aldığınızı da karnenizde yorumlarda belirtebilirsiniz isterseniz. Hop. Sana şöyle bir çarpmayı gömelim. Ve kuleyi de şu şekilde iksirin olmadığını düşünüyorum ve alamadık. Alamadık. Aha. İşte elektro büyüsü. Hop heverela heve he he biliyorum. Söylemiyorum. Burayı montajda güzel bir şey yaparım da şu an yenilmeme ihtimalimiz. Evet, yendik. Ee, bir de arkadaşlar introya da çok güzel yorumlar yazmışsınız ve son e, videoma. Yani e, abi seni çok seviyorum falan yazmışsınız. Hepinize te çok teşekkürler. Ben de sizi çok seviyorum. E, o yorum yazanların e, altlarında videoya koyarım büyük ihtimalle. Güzel yorum yazanları. Her neyse bir savaşa daha girelim arkadaşlar. Artık videolarımı uzun yapıyorum. Ve çok kaliteli yapmaya çalışıyorum. Yani yüz aboneye doğru da ilerliyoruz. Yani kaliteli dedim, e, köşelere bir şeyler ekliyorum ve renderlayarak yapıyorum. Eskisi gibi direkt videoyu yapıp atmıyorum YouTube'a. Bu arada mikrofon da ölecek. Yani öyle söyleyeyim. Abi Kara Prens kullanan kaldı mı? Sıfırla. Sıfırla çarpma at. Abi bak şu karta baksana ya. Ya bundan güzel kart var mı abi? Açıklar mısınız bana? Şöyle. Evet, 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 süper. Süper, çarpma, çarp, çarp onu dediğim anda. Hop. Abi bir tane vurdu ama adamsın. Bu arada arkadaşlar konuşamadım videoda da. Şimdi. Oo. Hiç çarpma yemek istemiyorum, o yüzden direkt böyle bir çareye başvurdum diyebilirim size. Hayır, saç. Değişik. Sıkıntı yok, onlar onu halleder. Ayrıyetten bir iksir harcamayacağım. Harcayacağım. Aslında harcamazdım da işte kart. Ya bu niye kasmadı? Bunu bana cevabını verin. Niye kasmadı? Çarp.
Ya abi ya. Neyse alırız umarım kulesini de. İşte orada çarpmayı göndermeyecektin onu. Neyse. Şu bomba kulesi lanet. Ee, bu arkadaş da hiç kullanılmayan kartları kullanıyor da bir kasma oldu yani, bir elamet geldi. Bir bir şey geldi yani. Oo. Bir kasma geldi. Şimdi şunu göndereceğim. Bırak. Bırak sen. Anıl yoluna bak. Abi şu da bir ölmüyor ya. Şu da bir ölmüyor ya. Ben gidiyorum ya. Ve arkadaşlar aşırı kasıyor. Yani bilmiyorum neden böyle oldu ama kasıyor. Neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi. Tırırı. Ağlamadım. Yani en azından iki taç vermedik. Bakalım ne sandık alacağız. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gel gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın ve klanımıza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, konuşamadım yine. İşte bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.